Oda kokusu için üçlü priz arıyorum. Ya saçma sapan ya. Bu ne bu şimdi? Duvara bak, sabit üçlü yok. Bunlar var sadece. Ama böyle bir şeye ihtiyacım yok ki. Üçlüye ihtiyacım var. Duvara gerekiyor. Bu ne ama? Çarkıfelek şeklinde soket kırk beş euro. Ulan Türk şeyi yok mu üçlü duvara ya? Nasıl olmaz ki? Şaka gibi. Koca MediaMarkt'ta üçlü priz yok. Allah Allah. Hani ikili olaydı. İkili de yok. Ne aptalca. İnternetten üçlü şey mi, duvar şeyi mi sipariş edeceğim? Hepsi yere bakıyor. Ulan yere koymayacağım ki kokuyu. Duvara koyacağım. Yok gerçekten. Kör değilsem yok yani. Hepsi yere sabitli. Böyle bir boktan bir şey var ya. Çarkıfelek şeklinde. Burada da açma kapama şeyi var. sekiz x. sekiz tane priz. Ulan sekiz tane gerek yok. üç tane prize ihtiyacım var benim. Yani şu anda yani buldum mu? Bulamadım. Yine yere bakıyor. Yine yere bakıyor. Adamlar tekli priz satıyor. Tekli priz ne için satarsın ki? Ben onu anlamıyorum. Zaten orada da tekli priz var. Ya duvardaki olan zaten tekli priz. Bir daha tekli priz ne için satarsın onu anlamıyorum ben. Gerçekten kafam almıyor. Ne aptalca. Burada da yere bakan. Bir de böyle metraj ölçer gibi bir şey koymuşlar. Böyle bir şeye ihtiyacım yok ki. Tek bir böyle giriş olacak. Üçlü olacak. Türkiye'de olan şey burada yok. Priz, priz, priz. yedi euro tekli priz. Abi bu ne Allah aşkına ya? Ya bu travel plug yazıyor. Bir anlamadığım bir şey var. Travel plug, yani bunu sokabilecek delik varsa niye bunun ihtiyacı olsun ki? Yani mevcut bir priz varsa niye yeni bir prize ihtiyaç olsun onu anlayamıyorum. Bilen varsa aydınlatırsa çok sevinirim.